Merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar, on dokuz yirmi beş Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, gezegeniniz Mars Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Bu haftanın ilk günlerinde Mars'ın Terazi burcundaki Venüs'le olumlu açıları olacak. Bu da sizi sosyal anlamda destekleyebilir. Arkadaş ilişkileriniz, özel ilişkilerinizde keyifli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bir seyahat, bir gezi imkanı partnerinizle, sevdiğiniz kişi veya arkadaşlarınızla birlikte böyle bir seyahate çıkma imkanınız da var. Aynı şekilde uluslararası konular, yabancı kültürlerle bağlantılı işleriniz, akademik konularda da yine bazı yararlar alabilirsiniz. Merkür, Başak Burcu'nda retro hareketini sürdüren Merkür ayın yirmi ikisinden itibaren artık ileri harekete dönüyor ve hafta boyunca da Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la Merkür'ün güzel bir üçgeni var. Bu da iş hayatınızda size destek olabilecek gibi görünüyor. Özellikle otorite pozisyonundaki kişilerle e, haberleşmeniz, e, bazı önemli fikirler almanız veya kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi e, üstlerinizle paylaşmanız, destek bulmanız, e, işle ilgili ticari konularda bazı güçlü adımlar atmanız mümkün. Evet, e, ayın yirmi ikisinden itibaren Ay terazi, Güneş Terazi burcuna geçecek ve artık biraz daha ilişkiler evini Güneş aydınlatmaya başlıyor. Özellikle ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar önümüzdeki ay Ekim ayında sizin daha fazla gündeminizde olacak. Ayın yirmi üçünde ise ilişkilerden e, sorumlu gezegenimiz Venüs Akrep burcuna geçiş yapıyor. Venüs on sekiz Ekim'e kadar Akrep burcunda kalacak. Bu da size özellikle finansal alanda önemli destekler getirebilir sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.